Merhabalar, El Emeği Bir kanalıma hoş geldiniz. Sefa getirdiniz arkadaşlar. Yeleğimin ikinci videoya da hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi sizlere arka kısmında arkadaşlar lastik modeli göstermiştim. Şu şekil ikinci videomda, birinci videomda bunu göstermiştim arkadaşlar. Şimdi aynı şekil kısa bir parça üzerine arkadaşlar, sizlere küçük bir parça üzerine yeleğimizin cebi nasıl yapılıyor onu size göstereceğim arkadaşlar. Şimdi sizlere şunu söyleyeyim. Yeleğimizin iki önü şurada yazmışım arkadaşlar. Ön kısım lastik model koltuk altına kadar 42 ilmek yapılıyor arkadaşlar. Koltuk altına kadar. Şöyle bırakıyorum. Şu şekil. Şurada da göstereceğim arkadaşlar. Koltuk altında göstereceğim. Şöyle biz bir tarafını cebimizi gösteriyoruz arkadaşlar. Şu şekil göstereyim. Ekranda görünmediği için şu şekil göstereyim arkadaşlar, katlayarak. Şöyle. Şuraya baktığınız zaman lastikle modelini ön kısmını ilmek sayısını vermişim zaten. Şurası da şu koltuk altımızın ön kısmı yazmışım zaten. Şöyle bunu okuyarak arkadaşlar şöyle göstereyim, yakınlaştırayım sizlere. Şunu okuduğunuz zaman aynı şekilde devam edebilirsiniz. Şöyle bırakayım, siz o şekilde anlayabilirsiniz. Şurası şu şekil kalsın. Aynı şekilde şurada da aynısını uyguluyoruz. Şimdi sizlere cep nasıl yapılıyor onu size göstereyim. Şöyle yeleğimin iki ön cebi 14 çift ilmek, 14 çift ilmek yapılarak arkadaşlar 22 sıra yaptıktan sonra keseceğim arkadaşlar. Şimdi orayı göstereceğim. Nasıl yapılıyor onu göstereceğim. Şöyle şu şekil göstereyim. Şimdi alıyorum arkadaşlar. Küçük bir parça üzerine size göstereceğim. Komple yapmam için günler ve saatler sığmaz. Modeli gösterdiğim için şimdi göstermeme gerek yok. Sadece cebi göstereceğim sizlere. Şu şekil hızlı devam edeceğim. Birinci videomda zaten biliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar siz diyeceksiniz iki tarafta kaç tane nasıl yapacağız, kaç ilmekle. Şöyle kalbimiz 2, 4, 6 tane kalp var arkadaşlar. Şu şekil 2 kalp bu tarafta kalıyor. 2 kalp şu tarafta kalıyor arkadaşlar. Şu şekil ortada. Şöyle Üçüncü kalbimizin tam baş orta kısmı var ya, ilmeğimizi orta kısmından başlıyoruz. Şu taraftan başlıyor. Şu tarafın şu kalbimize ortadaki ilmek, o tarafa kadar 14 tane ilmek sayarak sizler o şekil devam edebilirsiniz. Şurada anlattığım gibi zaten belli arkadaşlar. Şöyle ayrıntılı bir şekilde gösteriyorum sizlere. Şu şekil arka kısmında da 3 tane kalp kesilmiş görünüyor. Aynı şekil ön kısmında da 3 tane kalp örülüyor lastik olarak. Şöyle arkadaşlar şu şekil 1 2 tekrar kendime doğru alıyorum. Şunu devam ediyoruz. Aynı şekilde lastik kısmını yapıyorum arkadaşlar. Videoda göstermiştim birinci videoda. Şu şekil tekrar ters çeviriyorum. Şöyle tekrardan düz, ters, 2 ters, 2 düz, 2 ters, 2 düz yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle. Tekrar da düzüne çeviriyorum arkadaşlar. Şu şekil oluyor. Şöyle. Aynı şekilde 3 sıra yapıp dönüyorum arkadaşlar. Şu şekil arkadaşlar cebimiz. Siz farz edin şu yelektir. Şöyle şu şekil yapıyorsunuz. Şöyle şimdi kesiyoruz arkadaşlar. Şöyle kesiyoruz. Tekrar kesiyoruz. Sürekli öndekini yapıyoruz arkadaşlar. Arkadakini üstten geçiyoruz. Şöyle yapıyorum. Arkadakini üstte böyle geçiriyorum. Tekrar kesiyorum, yapıyorum, kesiyorum. Yapıyorum, üstten kesiyorum. Şöyle. Şöyle.
Aynı şekilde devam ediyor arkadaşlar. Şöyle. Bitti. Şu şekil. Şöyle içinden geçiyoruz arkadaşlar. Şöyle. Şu şekil. Şu şekil bitti. Şimdi tekrar da ipimizi alıyoruz arkadaşlar. Şöyle. Şu şekil bağlıyoruz şöyle. Şu şekil. Şöyle şişimizin üzerine geçiriyoruz. Aynı şekil söylediğim gibi 14 çift tekrardan yapıyorsun ama buna 14 çift değil. Tekrardan aynı şekil gösteriyorum. Burada 14 çift, modelimde aynı şekil değil arkadaşlar. Modelimde kaç? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane küçük bir bölüm göstermiştim ya arkadaşlar. Şöyle cep nasıl yapılıyor. Cebimiz şu şekil yapılıyor. Ama ilmekler şunun kadar değil. Şurada yazmışım arkadaşlar. Şunları şu ilmeğe göre yeleğin ön kısmı cebimiz çift ilmek yapılarak kesilir. Şunun gibi kesilir. Tekrar şu şekil arkasını göstereceğim sizlere. Şöyle. Şu arka kısmı şöyle, şu arka kısmı şu şekil fazlalaştırıyoruz. Şöyle. Şu şekil iki tane ilmek bir çift oluyor. O şekil sayıyoruz arkadaşlar. Şöyle. Şu şekil. Şuradayız arkadaşlar. Biz önde yeleğimizi şu şekil ördük ya. 3 tane kalbi şöyle lastik yapmıştık. Tekrardan arkada aynı sayıda fazlalaştırıyoruz. Şu şekil gösteriyorum. Farz edin şunu size gösteriyorum arkadaşlar. Şöyle. Şimdi aynı şekil karşıdakini tekrar şöyle devam ediyorum. Modelime aynı şekilde devam ediyorum. Şöyle. Aynı şekil olduğu için devam ediyorum arkadaşlar. Şu şekil arkadaşlar, şuradayız. Şöyle.
Şimdi fazlalaştığım ilmeği size göstereceğim. Burası değil, bura modeldir. Modeli sizler biliyorsunuz. Demin fazlalaştırdığım ilmekleri göstereceğim. Şöyle arkadaşlar, şöyle şuradaki ilmekleri fazlalaştırdık ya. Şurası. Şöyle tekrardan örneğimizin şu kısmı 1 2 3 tersini çeviriyorum. 1 2 3 4 5 düzüne çeviriyorum. 1 2 3 4 5 6 7. Modeli tekrar da kalbimizi kuruyoruz arkadaşlar. Şöyle tekrar da aynı şekilde devam ediyor. Şöyle tekrardan şöyle şu şekil. Aynı şekilde devam ediyorum. Aynı şekil devam ediyorum arkadaşlar. Şimdi sizler şimdi diyeceksiniz neden modeli göstereyim. Modeli zaten birinci videomda göstermiştim arkadaşlar. Bu videoda sadece göstereyim sizlere. Şöyle. Şu cebi yapmıştım. Aynısı burada da var. Alt kısmı nasıl yapılıyor onu size göstereyim. Bilginiz olsun. Şimdi arkadaşlar aynı şekil modelimiz aynı şekil oluyor. Şimdi şurada tekrardan model nasıl kuruluyor onu göstereceğim sizlere. Şöyle 7 tane ilmek her iki tarafta kesiyoruz. Tekrar ters. 1 2 şu şekilde oluyor. Modeli kuruyorum arkadaşlar. Tekrardan 2 tane kesiyorum. Şu tarafta da 2 tane kesiyorum arkadaşlar. Şöyle çeviriyorum. İkisini bir kesiyorum. Şöyle tekrar kendime doğru doluyorum.
Birinci videomda modeli ve lastiği gösterdiğim için şimdilik cep kesimini size gösteriyorum. Önemli yere gelince tekrar size söylerim arkadaşlar. Şu şekil. Şöyle. Aynı şekil devam ediyor. Bak şöyle. Sizler de şurada şu aşağı kısmında 3 tane kalp şu şekilde lastiğe çeviriyorsunuz. Lastiği yapıp bitirdikten sonra kesiyorsunuz ya, şöyle üstüne basıyor yapayım. Şu şekil. Sonra arka kısmında şöyle 1 2 3 tekrar da şu şekil fazlalaştırıyorsunuz. Şöyle göstermiştim zaten size şöyle bu videoda. Şu şekil aynı şekilde devam ediyorsunuz. Şöyle şu şekil göz kısmına aynı şekilde devam ediyorsunuz. Göz kısmına geldikten sonra orada da tekrardan gösteririm. Şimdilik cep kesimi arka kısmında nasıl yapılıyor onu göstereceğim sizlere. Şu şekilde arkadaşlar, siz bu yeleği farz edin. Şu şekilde devam ediyorsunuz. Göz kısmına aynı şekil şöyle söyleyeyim sizlere. Devam ettikten sonra şu göz kısmını şuradan yazmışım arkadaşlar şöyle. Siz ona bakarak yapabilirsiniz. Şimdi cebimizin arka kısmı. Cep kısmımızın şurada arka tarafta nasıl cep yapılıyor onu göstereceğim sizlere. Şöyle İpimizi şu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle. Aynı şekil şuradan kaç tane ilmek fazlalaştırmışsa aynı şekil aynı ilmek sayısına şöyle arka kısmında yapacağız arkadaşlar. Şöyle şekil alıyoruz. Şu şekil biraz zor oluyor ama sizler de yapabilirsiniz. Şöyle. Şurada birer birer ilmek alıyor. Şöyle alıyoruz. Şu şekil. Şöyle.
Şöyle aynı şekilde devam ediyorum. Şöyle ilmekleri alıyorum. Şöyle tekrardan aynı şekil bire bire ilmekleri alıyorum. Şöyle şu şekil. Şurası arkadaşlar, şöyle şu taraftan göstereyim sizlere. Şurası. Şurası. Aynı şekilde ilmekleri aldık. Şöyle tekrar şöyle ters yapıyoruz. Düz ters. Şöyle. Ters. Lastik kısmında tersi düzü göstermiştim arkadaşlar. Şimdiki elimdeki sürekli şöyle bir tarafı komple ters, bir tarafı düz yapacağım. Şöyle. Şu tarafı da şöyle düz. Şu şekil düz devam ediyor. Düz. Biraz hızlı hızlı yapıyorum arkadaşlar. Şu tarafları bildiğiniz için, düzü tersini bildiğiniz için göstermiştim. Hızlı hızlı gidiyorum. Şu şekil arkadaşlar. Şöyle devam edersiniz. Şurada önce de yaptığım lastik kısmı var. Onu size göstereyim. Şunu yapmam için çok uzun sürer. Video zaman yetmez. Şurada. Şu şekilde arkadaşlar. Şöyle. Şurada göstereyim. Şöyle. Hiç kafanız karışmaz. Aynı şekil. Şunu yaptıktan sonra şunu sayın. Şöyle. Siz bu modele göre uzatırsınız arkadaşlar. Arka cep.
Ekranda biraz zorlanıyorum arkadaşlar. Şu şekil. Boyutunu şöyle uzatıyorsunuz. Şu lastik kısmına gelene kadar. Lastik kısmı. Şu şekil uzatıyorsunuz. Sonra kesim yapıyorsunuz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şimdi şu şekil size göstereceğim arkadaşlar. Şöyle. Evet arkadaşlar, aynı buradaki gibi şunun şurada yaptığım modelin aynısını burada size gösterdim. Sadece bu yelek boyunda bu küçük bir parça üzerine sizlere gösterdim arkadaşlar. Sizler de gösterdiğim gibi aynı bunun gibi yapıp şöyle cep kısmı arkadaşlar. Şuraya kadar uzattıktan sonra kesim yapabilirsin arkadaşlar. Umarım cep kısmını size ayrıntılı bir şekilde göstermişim. Ben de bu kadar. Üçüncü videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun.